Devin Özek Tedesco konusunda bir sunum yaptı. Tedesco'nun çok çok iyi bir teknik direktörü olduğuna ikna etmiş. Biz getirirsek mükemmel bir teknik direktör getireceğiz demiş. Merak ediyorum Ali Bey'i ikna etmek bu kadar kolay mı diye Yusuf Kenan Çalık da burada Devin Özek'in iknasını tartışıyor ve gözler önüne seriyor.
Abi bu birkaç günde Devin Özek'le ilgili çok haber çıktı. Sercan Hamzaoğlu da bir yorum yapmış. Onu da vereyim hemen yorumlarken.
Evet, evet.
Sen onu da yorumla.
Sercan Hamzaoğlu kardeşimiz de demiş ki Devin Özek İsmail Kartal'a, hocam sizin bu kadar donanımlı olduğunuzu bilmiyordum. Çok şaşırdım. Fenerbahçe'ye çok hakimsiniz demiş. Şimdi Devin Özek'in şu sözler, Sercan Hamzaoğlu'nun haberindeki şu sözler, Devin Özek'in Fenerbahçe ile FS ile bence alakası yok, bilgisi de yok.
Aynen abi.
Yani Devin Özek adlı kardeşimiz gidip Fenerbahçe'nin tarihinden bence haberi yok. Eğer bu sözleri söylüyorsa ki Sercan Hamzaoğlu bunu manşete taşımaz yoksa. Ya böyle bir şey olabilir. İsmail Kartal'a, bu Aykut Kocaman'a, Emre Belözoğlu'na, Volkan Demirel'e bunlar söylenmeyecek şeyler. Ben o yüzden söylüyorum senelerdir. Bu ülkede sportif direktörlüğü, futbol direktörlüğü kurumu Fenerbahçe ile iflas etmiştir. Yeni de iflas etmedi bu. Yıllar önce. İşte Aykut Kocaman lan başladı. Daum. Sevgili Aykut hocamız ne dedi? Sahaya asla inmeyeceğim dedi. Onlar hiç uyumlu çalışmadılar hatta. Hiç uyumlu çalışmadılar. Daum gitti, hoca eşofmanları giydi. Sonra kim geldi? Terranao. Sayın Başkan, o dönemin başkanı Sayın Başkanımız gırtlaklayarak kovdu Terranao'yu, Aziz Yıldırım. Sonra Comolli, Branco. Bak bunlara baktığınız zaman Fenerbahçe'nin bu bölgesinin çok zayıf olduğunu, hiçbir fayda alamadığını görürüz. Ama Sayın Başkan da kurumsallık adına sürekli böyle isimler getiriyor.